Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün Mayıs'ın altısı Pazartesi iki bin yirmi dört arkadaşlar. Sizin için bir küçük fincan kahve içtik. Sizin için yorumlama başlayacağız. Allah'ın izniyle size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Şimdi hemen bakacağız Allah'ın izniyle. Ee, ve demiş falsız kalma, fala da inanma. Buna alma verme dengesi olursa sevinirim. Takip edersen, yorum yaparsan sevinirim arkadaşlar. Şimdi bunu numaram oradadır. Hem falcı anne hem falcı anne karışık fallar, ikisi de numaralarım orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Bana ulaşmak isteyenler fincanı gösterdim size, biliyorsun. iki bin yirmi dört arkadaşlar. Bir de pazartesi ve Mayıs'ın altısı arkadaşlar. Görüyorsun fincanınızı. Herkese selam olsun ve Allah'ın izniyle sizin için ve başlıyoruz. Bir müjdeli haberiniz geliyor, bir yola gidiyorsun. Bir haber var gene ve buradan bir damla gözyaşınız var ve seni düşünüyor. Bu kişi size geri dönüşü oluyor ve burada sanki e, karışıklık var burada. Aklındaki kişi sanki bir kişi aranızda var. Bu kişi de mavi boncuk dağıtan biridir ve çok kabiliyetli biridir ve sizin hayatınızdaki olduğu zamanda sanki böyle bir sizi aldatmış ve onun için haberiniz olmuş. Sanki iki, ikiniz de bir ayrılma kararı vermişsiniz. İkiniz de bir artık diyorsunuz olmaz. Yani sanki yakalamışsınız onu ve bir ayrılma kararı olmuş, bir mahkemeniz olacak, biraz uzun sürebilecek. Çünkü bu erkek üzülmüş, pişman olmuş ama son pişmanlık sanki fayda etmemiş gibi görünüyor. Umarım daha güzel yani mutluluklar olur hayatınızda. Ama buradan benim gördüğüm kadar, hissettiğim kadar buradan görüyorsun tavukunuz sanki böyle kapının ağzında size gelecek müjdeli haberiniz var. Böyle sıralanmış gibi bir basamaklardan iniyorsunuz. Ve buradan da sıkıntı olmuş size canım. Bir sıkıntınız var. Bu sıkıntı gider angel gibi. Bir de bu kişi çok gizli üzülüyor ve sevgisi size karşı devam ediyor. Bütün yaptıklarından rağmen sanki böyle ağır basıyor, diyorsun ki ben bundan intikam alacağım gibi Artık yani diyorsun ki ve biraz sanki borç, borcu var, harcı var bu kişinin, bir erkek, bir üzüntüsü var, sıkıntısı var. E, bir aklındaki kişi gerçekten önümüzdeki sanki bir süre sonra bir haber size gelebilir gibi, üçüncü kişiler var ve hayatınızdan güzel bir dönüşüm olacak. Sizdeki sevgi ve ilgiyi sanki e, birlikte konuşur gibi, çok konuşacak gibi, yanlışların düzeltme e, varacak, sanki pişmandır. Burada sanki biraz e, pişmanlık. Zaten bunu böyle doğru bilsen Allah'ın izniyle çok güzel. Sanki Allah'ın izniyle hat, yani daha düzene girecek, ikiniz anlaşırsınız gibi ve sevgisi gerçektir değildir düşünüyorsunuz gibi ve gerçekten bu erkek size e, böyle çok aşık biliyorsun. Diyorsun başkası var, bu var, şu var, yok. Ve doğrusu ve üçüncü kişiyi düşünüyorsun. Bu kişi belki e, bu üçüncü kişi biri geçmişinden olabilir, ailesinden biri olabilir gibi ve hala duygular besliyor gibi ama hala sizi seviyor gibi gerçekten bir yola gidiyorsun sanki, altına binmişsin, bir yola gideceksin Allah'ın izniyle. Sanki birisini görmezden geliyorsunuz. Senle bir erkek birlikte telefon elinizdedir, konuşuyorsun. Bir düğün var canım. Sanki bir düğüne gidiyorsun. Bu düğünler erkekler ayrı oynuyor sanki kadınlar gibi. Bir de bir e, çok kubalı bir yere gidiyorsunuz. Bu da kubbe sanki böyle bir Kudüs'e benziyor ya da hacca benziyor ya da bir Veysel Karani'ye benziyor bir yere. Sanki dua etmeye gitmişsin, dileğin var. Dileğin bir çocuk olabilir çünkü buradan görüyorsun kubbe. Buradan da bir e, bebek de alta, yani buradan da gerçekten bekliyorsun, beklediğin haber gelecek. Artık bu çoktandır belki gibi ve Allah'ın izniyle e, sanki bir kedi önünüzde durmuş gibi, sanki bu kedi nankör gibi biridir. Buradan hemen etrafında çevrilmiş gibi bir alan var. Bir bahçe, bir e, artık bahçe gibi bir yerden ama içinden ev yoktur.
Ve böyle bir bahçe gibi ama henüz bir, bir şey yok gibi. Ya öyle bir şey alacaksın ya öyle bir yer alıyorsun gibi ve kafanızda bir plan proje, ben de öyle bir şey alsaydım, bir ev yapayım, bir şey yapayım gibi, bağ bahçe yapayım gibi, sanki böyle bir bahçeli bir yer istiyorsun gibi. Umarım olacak, bir takım düşüncelerim var ve iki tane kadın arasında kalmışsın gibi, bir kalıp kalmışsınız gibi, bu iki kadın ne olabilir diyorsun gibi ve gerçek bir eşin, bir anneniz de olabilir gibi, çünkü yaşı büyük gibi görünüyor gibi. Sanki bir kayıplar vermiş, çok üzgün, kolu kanadı kırılmış gibi. Sen de ona destek olmak istiyorsun gibi. Bundan dolayı belki artık bir sanki bir evin içinden de bir sorunlar bu kadın için olmuş. Sen arada kalmışsın, dengeyi sağlayamıyorsun. Çok arada kalmış gibisin gibi. Bu dengeyi, bu huzuru sanki diyorsun ki bu gelgitleri artık bir takım sanki sinsi düşmanların da var. Kıvrım kıvrım yılanların da var. Bir de bir sanki bir kilit çıkmış sanki bir yere, sanki böyle bir şeydi. Bir de e, sanki e, buradan da bir cihez bakıyor, cihazlara gidiyor gibi. Bir artık bir yere gidiyorsun, bir sanki bensiz diyorsun, sevdiğim kişi mutludur, mutsuzdur kafana koyuyorsun, acaba mutsuzdur ya da mı? Ve mücadele biridir ve kendin yolunda ilerliyor gibi, bir sanki sensizlik gibi iç dünyasından sanki denge sağlamaya çalışıyor gibi ve kendinin gücünü keş, kefşetmeye çalışıyor gibi, sanki bu dönemde bir büyümeyi yaşıyor gibi ve daha fazla güçleniyor bu kişi. Ama ancak sanki bir hayatınızda kalktığın, kattığınız sanki ortadadır gibi, sizinle hala bağınız güçlü gibi görünüyor ve zamanla sanki bu kararlar onu daha olgunlaştıracak gibi ve çok güzel bir gelecek gibi.
Bir de buradan sanki bir yük sırtındadır. Bu sırtından bu yükü sanki diyorsun ben atarım yere, yani ben atıyorum gibi bir hareketli bir dönem oluyor. Yani başlangıçlar, yeni fırsat, fırsatlar, cesaret, cesaretini topluyorsun. Yeniden sanki bir aşkla böyle uçuşuyor. Kalbiniz yeni gönlüne göre gördü ve önemli kararlar vereceksin. Adil sanki bir durum, bir sanki iş yapacaksın, bir ortaklaş, yani ortaklaşa, bir ortaklaşa bir iş yapabilirsiniz gibi ve iş ortamından da birlikte bir kutlama yapabilirsiniz gibi görünüyor. Artık ortaklık yaparsın. Ne yaparsın birlikte? İki kişi de e, sen üçüncüsün, ortaklık gibi bir durum olabilir gibi. Ve bu fal sizin geleceğin için bir parlaklıktır. Ve seni destekleyecek bir kişi size sanki böyle bir sevinç göstereceksin gibi. Ve bu sevdiğin kişi acaba bensiz nasıldır, nedir gibi düşünüyorsun gibi. Sanki kalbinin içinden sanki huzursuz bu kişi. E, sanki diyorsun ki her gece ben onu düşünüyorum ve o aklımdadır ve o vardır. Sürekli senin varlığından çok böyle çok mutluluk yaşıyor gibi ve boşluktadır ve ne kadar mutlu görünsen de sanki bir sanki bir e, üzgündür bayağı. Her güneş doğuşu sanki bir hatıra oluyor gibi. Sanki seninle geçiremedim bir durum sanki böyle bir onu gerçekten sanki yani unutmadığını sanki biraz daha sizi üzüyor ama kaderde ne olacak kimse bilmiyor. Ve sanki buradan da sizi düşünüyor gibi, biz de yolumuzu çiziyoruz gibi ve kalbindeki zamanla bir ara geliyorsun gibi bir güç olabilir. Bunu sana erken olsun geç olsun bu kişi gelecek gibi biliyorsun ki. Ve buradan da sanki yarası var bir erkeğin buradan bekliyor gibi bu haber gelecek, kuşunuz yoldadır gibi biliyorsun ki. Bir de eğer Allah bizi seversen gerçekten Rabbim bize yardım ediyor, sevsin sevmesin gibi. Yani istersen ne olursan olsun gibi bir gene de.
Bir de arkadaşlar sanki bir de e, sanki haber alıyorsun bir yerden ve diyorsun ki ben ölmeden sürece ben senin yanındayım gibi bir söz veriyorsun gibi söz veriyorsun gibi bir durum var. Bu sözünden duracaksın gibi. Ve dört tane yolun var sanki biliyorsun. Bir çözüm yollarınız var görüyorsun gibi ve buradan da dokuz var, ferahlık var ve dokuz gün dokuz saat bir sanki selamete erişecek gibi tertemiz bir haber alabilir, sevinç gözyaşı alabilirsin gibi görünüyor. Ve buradan da kapıların açıktı gibi ve açıktır kapınız. Ve biraz kendini toparlamaya çalışıyor. Sanki sizi unutmak için elinden geleni yapıyor. Ne kadar? Sanki sizi içinden söküp atamıyor. Kendini işe vermiş ve sanki e, kabus gibi önündesin sürekli gibi. Ne yaparsan yap sizi içinden atamıyor gibi arkadaşlar gibi ve sizinle görüşecek. Çok güzel olacak canım. Sevginiz, mutluluğunuz güzel geçecek gibi Allah'ın izniyle gibi ve güzel bir sevdiğin kişiyle bir haber alıyorsun gibi ve sen ağlarken, üzülürken, üzüntüyle bir haber alıyorsun gibi. Ve bu üzüntü, bu sıkıntıdan olduğu zaman size bir müjdeli haber geliyor. Bu müjdeli haber size mutluluk verecek. Biliyorsun gibi. Buradan da sanki bekliyorsun gibi ve bir kişi çok iyi tanımanız gerekiyor gibi ve buradan da bazı anlaşma, tartışma olabilir gibi sakin bir şekilde konuşursa her şey dört dörtlük olur. Kariyerinde biraz gelişmeler olacak gibi yeni bir iş teklifi ya da terfiye alabilirsin gibi bu fırsatları değerlendirsen kendini yükselteceksin gibi güzel. Bir de biri çok çabuk sinirleniyor ama içinden bir şey yok. Çabuk kızıyor, çabuk sinirleniyor ama bir anlıktır. Sanki hemen kendine geliyor gibi ve sinirden elleri titriyor gibi. Kalpte hiçbir kin yok, bir şey yok. Bir, bir dakikadır, bir anlıktır yani bir erkektir gibi biliyorsun gibi.
Ve bir şey istemişsin, umarım dileğin gerçek olacak gibi. Ve buradan da, de bir haber alıyorsun gibi. Ve e, sanki bu bir kişiden ayrılmışsın ama dayanmıyorsun, dayanamıyorsun gibi ve dayanamıyorsun gibi ve sessiz kalıyor. Sanki hiç cevap vermiyor gibi. Sanki bu kişiyi birisiyle sanki böyle bir iki kızdır, bir kız bir kıza anlatıyor gibi. Sanki sizi istiyor, başkasını istemiyor gibi ve çevredeki kişiler yani e, bir hesaplaşma var ve mutlu bir hayat istiyorsun. Hayatını sevebilecek gibi bir insan almak istiyorsun gibi diyordun ki ben beni mutlu eden tek yeter. Ben başkasını istemiyor gibi ve kuşlarınız uçuyor yani. Maddi durumum e, oluyor olmuyor gibi bir doğru düşünüyorsun. Maddi durumun umarım olur gibi, aşkın da düşünüyorsun gibi ve maddi durumun dengeliyor ve buradan da umut, bolluk, bereket görünüyor. Yakın zamanda çok güzel gelişmeler olacak. Yani bir iş fırsatı, yeni bir toplu para elinize geçebilir gibi bir sabırlı olmalısın ve iyi değerlendir her şeyi gibi ve aşk hayatından da çok değişiklik hayatınızdan olabilir gibi anlayışlı bir kişiyi olacak sevdiğin, eski sevdiğin kişi bir size umut verebilir. Eski sevgilin de size geri dönebilir. Hiç beklemiyorsun ama dönüşü görünüyor bu eski sevdiğin kişi. Bundan biraz kendine odaklan ve biraz da e, sanki bu adımlar seni şaşırtacak, sana gelecek gibi ama üçüncü kişi sanki ortada kalkıyor gibi ve Allah'ın izniyle gibi görünüyor. Ve bir de diyorsun ki ben kimsenin kalbini kırıyor, ben artık onu hayatıma almam gibi istemiyorum diyorsun. Yüz yüze görüşüyorsun, yüz yüze görüşeceksin konuş gibi. Bir şey olmuyorsa olmuyor, bırak yani gerçekten yani bıraksan ne sorun senden ne o sevgini göster şeklindedir. Çünkü bazılar sanki sevilmekten, bazılar da sürünmekten hoşlanıyor gibi gerçekten yani.
Bir de bir yakışıklı erkek görüyorsun sanki birdenbire sanki aşık oluyor sanki. Sanki bir kadın sizi bırakmış, her çabayı göstermiş ama siz karşılık vermemişsin gibi onun için gerçekten bırakmış, hak etmişsiniz demek ki. Arkadaşlar şimdi niyet tutana tutmayana herkes de geneldir bakıyorum ve niyet tutana yüzde yüz gelsin. Herkesin en iyisini kötüsünü de evrene gönderin. Sıkıntıları boşalttık. Görüyorsun kalabalık var. Güzel müjde haber var. Buradan ikinci müjde. Aydınlıklar var. Yollarınız var. Böyle bir eğlence bir yere gideceksin. Misafirler var. Güzel müjdeli zamanlar önünüze gelecek. Güzel güzel güzellikler dolacak gibi. Bir ilişkini kurtarmak istiyorsun. Her yolu deniyor bu bayan. Bir sonuç almamış gibi ama işte gitmiş yani bu hak etmişsin gibi. Biliyorsun gibi. Ve sanki ikiniz oturmuşsunuz bir kimsenin yoluna artık diyorsun ben artık kimseyi beklemiyorum gibi. Bir de arkadaş gibi. Bir de buradan sanki bir haber var yolda da bu haber size geliyor gibi sizi istiyorum. Bunu bir sanki oturmuş bir kişi bir şey yapıyor gibi gördüğüm kadar. Bu günlerde kendinle duygularım var ve sanki ne yapacaksın bilmiyorsun gibi karışık bir durum içindesin gibi sanki bazılar sanki kalbin bazı yufka oluyor bazı da taş oluyor gibi bu duygular yüzden yoğunlaşma üzerinden hayatınızdan giren bir kişi yaşamış olduğu bir sanki aslında bu kişi şans getirmiş ki bu şans üzerine mutluluk biraz seni sessiz sedası sanki ortada kalmış gibi hissediyor. Bu ağır bir kişi, söze geçen bir kişi, mevki bir kişidir. Ama sana karşı sanki yoğun ki sevgi üzerinden artık e, bir seni baş tacı edecek biri var. Ama bu insan evli bir insan. Çünkü ve e, buradan bir yani evli bir kişiliği var gibi görünüyor. Ne kadar dürüst olsun ne olsa sanki bir şey gizlemiş gibi görünüyor gibi. Biliyorsun E, sen öğreniyorsun. Artık sen kendin çözeceksin bunu. Diyeceksin ki evlidir, yeni bileceksin gibi bunu bileceksin. Bundan karşılıklı yeni konuşacaksın. Bu konuşmayı yaptıktan sonra kendin hayatıyla ilgili çok mutsuzdur. Her şey sanki teraziye koymuş gibi görünüyor artık. Ve sana öyle bir söz verecek ki bu sözün arkasında dimdik duracak arkadaşlar. Bir de kendinle ilgili ve sanki e, büyük bir özgürlüğün sanki dokuzuncu ayda güzel bir özgür olacak. Çok mutlu olacaksın ki o kadar iyi olacaksın ki çok güzel sanki birbirinizi sanki birbirine bağlanacaksın gibi ve ikinizin elinden oldukça sanki bir bu kişinin bir yol olayı var gibi, bu yol alay, olayı sanki bir denizi aşmak gibi arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Umarım izlersin, takip edersiniz. Yorum yaparsınız.